Arkadaşlar, bu mazot hırsızlarına yeni bir sistem getirdik. Bu tipi normal e, ocak tipi alıyorsunuz. Buradan bu şekil alıyorsunuz. Bu şekil, tamam mı? Gel şimdi. Bunu bu şekil alıyorsunuz burada. Tut bunu böyle. Tamam mı? Bitir. Elini çek oradan. Elini çek oradan.
Tamam. Tamam. Tamam tamam.
Heh. Şimdi bu şekil arkadaşlar. Bunu bu şekil yapıyorsunuz. Artık hırsızlar mazotta mazotu çalamaz. Geçen gün ben oturmuştum böyle. Koltukta oturmuştum. Gece yarısı geldiler, yanaştılar. Buradan e, çabala, şey, çabalaştılar. Bunu bir türlü açamadılar. En son dorsana bir iki tane yumruk vurdular sinirden. Gittiler. Bu sadece e, mazot hırsızlarına e, bir çözümdür. E, bu tırcı arkadaşlarım bu e, yöntemi uygulasınlar.